Merhaba arkadaşlar. Bugün size yine yeni bir tarifle geldim. Bir poğaça yapacağız. Bu poğaça gerçekten çok güzel, bayatlamıyor. İlk defa yapacaklar bile bu poğaçayı bir de asla bırakmayacaklardır. Ee, birçok çeşit poğaça yapanlar da eminim ki bu poğaça tarifini bir daha asla bırakmayacaklardır. Ertesi gün dahi yumuş yumuş olan bir poğaça. Öncelikle malzemelerimizi göstermek istiyorum. Bir bardak sıvı yağ, bir bardak ılık süt, bir bardak ılık su, iki yumurta akı, sarısını bu şekilde ayırdım, üzerine koyacağız. üç yemek kaşığı şeker, bir paket instant maya ve bir tatlı kaşığı da tuz. Öncelikle işlemimize sütümüzü döküyoruz. Suyumuzu ilave ediyoruz. Yumurta akımızı, sıvı yağımızı ve instant mayamızı, yani bütün malzemelerimizi döküyoruz. Öncelikle ben spatula almadım. Onu alacağım. Güzelce karıştırıyoruz. Yani mayamızı eritiyoruz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şekerimizi de ilave edelim. Maya karıştı. Şöyle bir güzelce yedirdik. Evet. Şimdi arkadaşlar e, bu poğaça tarifimizde e, ben altı bardak un kullanıyorum. Hatta altı altı buçuk da oluyor ama ölçüsü şaşmıyor. E, siz e, bundan on beş yirmi tane poğaça çıkıyor. Ölçüleri iki kat kullanırsanız daha fazla poğaça çıkartabilirsiniz. Muhakkak elenmiş un kullanın. Benim unum elendiği için ben e, ikinciyi elemiyorum. Eleyerek koyuyorum. Bu bir, iki, üç, dört, beşinci bardağıma ilave ettikten sonra karıştıracağım. Hamurumuz çok güzel yumuşacık bir hamur oluyor. Şöyle karıştıralım.
Bu poğaçayı mutlaka deneyin. Çok güzel oluyor. Şöyle. Hamuru yağlı bir hamur olduğu için e, çok yumuşak, çok kıvamlı bir hamur. Böyle şekil verirken oyun hamuruyla oynuyormuşsunuz gibi çok zevkli oluyor. Yani e, nimete laf söylemek olmasın ama çok zevkli bir hamur. Şöyle karıştırdık. Güzelce eritelim. Şöyle. Şimdi spatulamı lavaboya koymak istiyorum. Evet. altı bardak unumuzu da koyduk. Arkadaşlar elimi yıkayacağım. Ben eldiven kullanamıyorum. Ama elimi de suyun altında çok sık yıkayan biriyim. Sürekli yemek yaparken elim suyun altındadır. Şöyle. Evet arkadaşlar. Hamurumuz olmaya başlıyor. Evet, şu an daha cıvık durumda. Dediğim gibi yani altı altı buçuk sizin ununuza göre un değişkenlik un değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Şu an hamurumuz gayet güzel bir de kıvamda oldu. Bakın. Güzelce iyice yoğuralım. Bakın şurada elimde kaldı. Evet, çok güzel bir kıvam var şu an. Şimdi bunu bu şekilde bir buçuk saat mayalandırmaya bırakacağız. İki katına çıktığında zaten hamurumuz olmuş olacak. Şöyle alıyorum. Bakın. Güzel bir hamur oldu. Şöyle azıcık. Bunu ve bunun üstünü kapatıp sarıp bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu. Gayet güzel bir şekilde kabardı. Şöyle toplattırıyorum biraz. Ellerim temiz bu arada. Yeni yıkadım. Şöyle havasını almak için yapıyorum bunu.
Gerçekten beğendiniz mi? Biz öyle dedik diye mi? Artık çok
Yok, Görüyorsunuz yumuşacık, tam kıvamlı. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bundan dediğim gibi bir on beş yirmi tane yapmanıza bağlı. Ben e, kaşar peyniri ile cheddar peynir kullanıyorum. Cheddar peynirini poğaçada çok yakıştırıyoruz biz. Tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Şöyle içine koyuyorum. Şu şekilde poğaçamı yapıyorum. Şekli size kalmış. Evet. Ben küçük yapıyorum. Bayağı kabardığı için. Şöyle koydum. Hamurumuz çok güzel bir kıvamlı hamur oluyor. Bu şekilde tepsimize poğaçalarımızın hepsini hamurumuz bitene kadar yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, poğaçamızı e, yaptık. Benim kaç tane çıktı? üç, altı, yedi, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç adet çıktı. Küçük yaptım e, ve bunlar kabardılar. Tepsi mayası oldular. Daha da kabaracaklar. E, şimdi görmüş olduğunuz üzere iki yumurtanın akını içine koymuştuk. Şimdi sarısıyla biraz e, sıvı yağ ekleyip karıştıracağız. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu bir güzel yediriyoruz, karıştırıyoruz. Daha da kabaracaklar, puf puf olacaklar. Çok lezzetli ve yumuşacık oluyor. Piştikten sonra doku testi yapacağız beraber. Yumuşaklığını o zaman da göreceksiniz. Fırınınız yüz seksen derecede olsun. otuz otuz beş dakikada pişiyor zaten. Şöyle. Kabarıklığını almayın. Gayet güzel kabardılar. Şöyle. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı sürdük. Şimdi gelelim susam ve çörek otu koymaya. İsterseniz sade de bırakabilirsiniz. Çatalla şekil çizebilirsiniz. Size kalmış. Biz e, susam ve çörek otunu tercih ediyoruz. Şöyle bol bol.
Evet. Çok güzel kabardılar. Daha da kabaracaklar. Cheddar'la denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyorlar. Cheddar peyniriyle. Evet arkadaşlar. Şimdi yüz seksen derece ısıttığımız fırına koyacağız. Şöyle alayım. Evet, fırınımız şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, fırınımıza attık. Şimdi pişmesini bekleyeceğiz. Daha sonra da hep beraber doku testi yapacağız.
Poğaça.
Evet arkadaşlar, poğaçamız oldu. Göründüğü gibi gayet güzel görünüyor. Nefis.
İçecekti.
Evet, bakın doku testi yapıyoruz. Puf puf kabarıyor. Şöyle de göstereyim. Altı. Şöyle. Gayet mükemmel, yumuşacık oldu.
Poğaça.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, tarifini alta yazacağım. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler.